Evet, trollümüze hoş geldiniz ve Bind geliyor. Selam.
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 İlk maçım ne alayım?
Bilmem.
Omen alabilirsin.
Brimstone.
Omen veya Reis.
Hangisi onlar? Ben
Sova ses sova. Sova sova.
dur bulayım Sova'yı da.
Sarı sarı saçlı Rus. Rus.
Sa- sarı saçlı.
Ha, ha buldum, tamam.
Heh o. Kitle.
Tamamdır. Şimdi F P S'mizi kırka alıyoruz, tamam mı? Sonra onlara kaç F P S aldığını soracağız. Hadi bakalım. F P S'imizi nerede la F P S? Heh.
İstesene kanka Ghost.
Bunu kırk yapıyoruz.
İstesene Ghost.
Oo, ohoho! Çok güzeldir. F P S'i göstermeyi de açayım ben.
Sky çok ucuz bir ajan.
Oo, çok kötü, çok kötü. Dur lan, seslerini kısa kas, çok geliyor. Beyler ben sizi takip edeyim ya, ben kaybolacağım bak.
Tamam gel sen. Benle, sen benle kal.
Tamam gel abi gel. Omen kanka siz chat'tan gidin, biz şeye gireceğiz.
Gel sen benle. Gel sova sova.
Ben Sova mıyım?
Evet. Gel sova. Ben sana bunu atacağım. Gel şimdi.
Geleyim.
Gel.
Bekliyorum.
Dörde basılı. Gel şuraya. Gel şuraya. Dörde basılı tut.
Ha, bunu eğitimde falan göstermiş de ben bunu anlamadım ya.
C S'deki C dört gibi.
Hiç F P S oyunu oynamadım. Hiç C S'de bilmiyorum. Ben Hearthstone oynadım hep ya. Kart oyunları oynadım ben hep. Bilgisayarım zaten çöp. Kaç F P S alıyorsunuz ki siz?
elli.
iki yüz elli civarı.
Ben kırk otuz alıyorum ya.
Benim de o civar.
Bir dahaki videoda yirmi beşe falan düşürebiliriz isterseniz. İyice bokunu çıkarabiliriz. Bu arada fena alerji oldum. Özür diliyorum sesim kötü geliyorsa. Ana ben ba-, başkalarıyla gittim bu sefer.
Bak çekmiş şerefsiz ya.
Bay Iceberg neredesin?
Sova.
Efendim.
B'ye bas, Vandal al.
Oha, elime bir şey geldi. Elime silah geldi.
Heh, tamam onu kullan.
Elime silah geldi direkt.
Gel.
O ne?
Hayır sova alsın sova.
Nasıl alacağım?
B'ye bas.
Tamamdır. Bu ne ya? Aa, öldü. Ne oluyor? Ne oluyor? Kaçıyorum ben. Aa, ben nereden öldüm ya?
Oha ya, vurun artık şunu oğlum.
Bak ya, ben bir silah deneyeceğim ya. Şu fantomu alacağım ben.
Tamam onu da.
Şu kalkanı yine alalım. Şu alttakileri de alayım hadi bu sefer.
Al.
Tamam.
Sen E'ye basıp bak dediğim gibi ok atsana sen. E'ye bas.
Kanka line up öğretsene oğlum. Line up.
Gel. Gel sol E'ye bas.
Bastım.
Şöyle at.
Attım. Olmadı.
Sol yakın. Sol yakın.
Ne oluyor oğlum? Oo. Ne oldu?
O oha. Bela ne hocam?
Takımdaki herkesi bir kişi almış.
Oha. İnternetten böyle Valorant başlangıç kılavuzu falan diye bir videoya baktım. Böyle nişangah falan ayarlatıyor bana. Yapayım mı?
Yap yap, o önemli biraz.
Dur yapayım, o nişangah mıdır nedir? Yaptım. Aa, nokta oldu la ortası. Nokta iyi mi?
Yani iyi oynayabilirsen.
Oma smoke içi, oma smoke içi.
Aha vurdum lan.
Tamam, helalsin.
Aha onu da vurdum lan.
Helal.
Geber. Ölmüyor bu. Ölmüyor bu.
Helal helal.
Aa iki adam vurdum lan. Bu ne? Ben bu küreyi alayım bir. Aldım.
Leon da orada.
Kafalarına E atsam mı böyle? A attım kafalarına E. Ama bu hiçbir işe yaramıyor. Ben anlamadım bu oku.
Of, O P kesiyor kanka.
Ben çok korkuyorum. Bekliyorum burada. Bu ne?
Heaven heaven heaven.
Aha.
Helalsin.
Aha.
Helalsin.
Ne yapacağım? Dur lan, üç mermi kalmış.
Reload, reload.
R bas. R bas.
La yanlışlıkla bastım. Bu ne? Bu ne yapıyor?
Biraz yukarıya kullanalım.
Bu ne yapıyor?
Yukarıya, yukarıya biraz daha yukarı.
Böyle mi atayım? Aa vurdu. Aa ne oldu?
Ah! Vurdu, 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 vurdu. Vurdu. Canaz, canaz.
Ananı avradını.
Adamı gösterdin. Helal, güzel görüş oldu.
Aha. Ne oldu? Kaçayım mı? Kaçayım dur.
Be. Kaç, kaç, kaç. T P atla.
T P ne hocam? Öldük ya. Bayağı Esper konuşmuyor ya. Aa.
Hadi görüşürüz sabah.
Görüşürüz. Videodaydık ha, haberiniz olsun.
Görüşürüz sabah.
Ve Icebox geliyor. Selam. Beyler ikinci oyunum. Ne alayım? Geçen el hiçbir şey yardım etmediler bana. Ben ne aldığımı da bilmiyorum geçen el. Hiçbir şey anlamadım.
Evet sen bilirsin de ben de o kadar fazla iyi oynamıyorum ya.
Yo tam yardım etmeniz yeterli. Az bir şey biliyorsanız bile.
Tamam o zaman sen bana söyle ben sana söyleyeyim diyeceğim. O kadar fazla karakter de bilmiyorum ki.
Ben şunları göstereyim bende olanları. Şu çok yakışıklıya benziyor ya, ben bunu alayım.
Ama umarım Sage sıkıntı olmaz karşıdaki ya. Karşıdaki Sage doksan beş seviyede ondan dedim. Umarım sı- sıkıntı olmaz diye.
doksan beş çok mu yüksek?
Bilmiyorum ben en yüksek şu an doksan beş gördüm.
Ben iki seviyeyim daha ya.
Ben yüz kırk falan.
Ben ne yapacağım?
Adamlar burada.
Oo.
Orada.
Yanlışlıkla oldu.
Ha, öbür yanında dikkatli ol ama.
Yan, yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu.
Pusuyor pusuyor pusuyor.
Kanka olmadı yerdeki silahlardan birini al.
Ateş. Oğlum bunu nasıl kullanacağım? Ha. O bu ne ya?
Kanka silah basarak F bassan olur ya.
Ha, basılı tutuyormuşuz da. Çok korkuyorum.
Pıs. Pıs pıs.
Be burayı iyi mi?
Git oraya git.
Burayı iyi mi?
Yok yok sen düz git.
Düz gideyim.
Spike'a pıs, Spike'ı gör.
Kanka dikkatli ol, adam şimdi bir yere atlayıp girebilir.
Şu muydu Spike?
Aynen Spike on.
Hay anasını. İyi.
Kanka süreye oyna. Süre- Spike pat, e, patlama süresi vardı, ona göre oyna.
Ne yapacağım?
Aşağı sıkma, yukarı sık yukarı.
<laughs> Kazandık mı?
Yukarı sıkacağım.
Ha, patlamadan çözdüğü için kazanamadık ya.
Spike.
Kaç F P S alıyorsunuz?
Bilmiyorum ki oğlum, benim bilgisayar o kadar iyi değil. Nasıl kontrol edeceğini de bilmiyorum.
Ben otuz kırk alıyorum ya. O ne?
Peki neden sen bu silahta? Sıkma ona, sıkma sıkma.
Sıkmayayım mı?
Sıkma ona. Yok.
Patladı da bir şey.
O fake fake.
Ah, ben mor karıyla kaçıyorum.
Oğlum öbür sesleri hiçbir şey anlayamadım ya.
Ölmüyor ya.
Şu an dışarıda çok kamera var. Çok ses yapıyor.
Silah alsana.
Kime diyorsunuz?
Sana sana.
Kanka sana diyoruz da B'ye B'ye bas, orada silahlar var. Bir de param var. Ona göre silah al.
Ha. Ya Phoenix deyince anlamadım ben. Fo- Ben Phoenix miyim?
Kanka adını pek okuyamadığım için hemen oradaki oyuncunun adını söyledim ya.
Evet.
Ha yok, ben bilmiyordum ki karakterimin adını.
Almış. Tamam.
Ben bir de ağır kalkan aldım yanlışlıkla ama. Bu yavaşlatıyor mu beni?
Kanka paran yoksa sıkıntı yok.
Sıkıntı değil.
O seni yavaş yavaşlatmıyor. Daha çok
Canım mı oluyor?
daha, daha çok koruma sağlıyor.
Ha. Ateş sana atınca canın gidiyor mu?
Atma atma.
Tamam, atmadım.
Atma ona.
Ha, eğimi adamın kafasına doğru.
Adamı tutacağım.
Kafasına ha.
Al vandala.
Aa! Benim yüzümden mi kaybediyoruz ya? Ben adam vuramıyorum hiç.
Hayır lan sen, sen gene iyi oynuyorsun, sıkıntı yok. Oğlum iki kilim var. Benim de iki kilim var. Aynı gidiyoruz şu an.
Sen kaç seviyesin?
Ben şu an kardeşin hesabını oynuyorum, on altı seviye.
Mesela bu ne yarıyor?
Küm. O kör.
Ha, kör ediyormuş, tamam.
Ha basarsan bir kere daha doğma hakkın oluyor.
O zaman basalım.
Adamlar.
Ha o zaman adamlara koşman lazım sen hemen tarayarak.
Adamlar sana.
Ananı s**eyim, ne oluyor? Ha, geri döndüm.
Ulti ulti işte. Silah al.
Oğlum hadi biraz coşsun ortada oğlum, ben daha çok kötü oynuyorum. Siz nasıl e, şeysiniz ya? Biraz coşun ya.
İnternetten Valorant rehberi falan izledim. Nişangah yaptırıyor bana. Yapayım mı nişangah falan?
Tamam ben şu an şey yaptım. E, birinciyle geldim. O, şey, E S C'ye basıp ayarlara girdim. Nişangaha girdim.
Al sana.
Orada birincileri her şeyi kapattım neredeyse. Öyle bir şey oldu. Bilmiyorum tam.
Vallahi ben internetten bana bir ayar verdi, ben onu yapıyorum şu an. Yaptım ve nokta oldu da.
Nokta direkt ama merminin nereye gideceğini gösteriyor, gösteriyor. Daha şey oluyor.
Ha.
Aşağında aşağında. Phoenix aşağında.
Aha öldüm.
Helal.
Helal.
Tamam biraz ses kasabilir.
Körlerim lan size.
Kanka o kör ediyor yavaş. Arkadan gel. Yani orada, orada bir yerde dikkat.
Aha.
He.
O!
Helal.
Helal lan.
Ben onu nasıl vuracağım? S- kadar kafası var ya.
Ne oluyor?
Adam orada.
Kör. Aha öldürdüm. Aha öldürdüm mü? Ne oldu?
Arkanda. Arkanda.
Adamı görmedim arkamdakini ya.
Bu ne?
O senin yerine işaretledi şu an, haberin olsun.
Işınlandı.
Şu an adam senin gittiğin yeri görebiliyor oradaki çizgiden.
Oo. Ah be.
Dürbünü açtın ya sağ tıkla.
Helal lan, gene iyi oynadın. Ulti bastı. Doldu mu bilmiyorum ki.
Bastım.
Spike'a dikkat ama. Adam yukarıdan gelebilir.
Ölmüyor.
Adam Spike'ı çözüyor. Adam Spike'ı çözüyor. Onları vur.
Öldürdüm.
Tamam, kaç kaç patlayacak, kaç patlayacak, kaç.
Kaç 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 kaç.
Öldürdüm.
Kaç kaç patlayacak.
Ananı avradını.
Kanka kafasına doğru sıkmaya çalışıyor.
Deneyim. Aa, Alev.
Ka arka gelecek, dikkat arkadan. Ha.
Aha.
Kanka niye silah, öbür silah ne?
Oo!
Hayır, oha. Ne yaptın lan?
Oo!
Adam tabancayla aldı oğlum. Ne haber?
İyi, öyle takılıyor.
Phoenix.
Efendim.
Kanka şey söylesene. YouTube linkini.
Anlamadım. Yoru. Yoru.
Efendim.
Bir ablanı çağırsana.
Söyle kanka.
Çok belli ettim değil mi?
Ne? Ya bilmiyorum şey. Hani dedi ki abla dedi işte yeni oynuyor falan dedi. Geldim dedim bir bakayım. Bir tık şey. Ya o bir ve üç mü attın? Yarım izledim de.
İyi oynuyor lan, iyi oynuyor. Çocuğun kafasına şimdi.
Ee, YouTube linkini atıyorum dur. İlk defa böyle direkt anlayan birisi oldu. Şaşırdım. Dur şu sensitivity'yi falan da düşüreyim, Allah belasını versin. Linki attım orada bakarsınız. Link değil de ismini attım kanalın.
Oğlum on altı yılında oynayabiliyor muyum? Hayır. Benim her şey çok kötü.
Ya bilmiyorum da kusura bakma böyle şey. <laughs> İfşaladım seni.
Sen YouTube kanalını ben onu anlamadım. Söylesene direkt ben buradan ya.
Şey ya Valo falan filan yaz çıkıyor. Chat'e yazdım.
Kanka bir şey diyeceğim. Şey söylemeyi unuttum. Hmm, isim, ol- ismin olduğu kısımları şey yapsana. E, kimse ekleyemesin bu hesabı.
E, ismi zaten gizli.
Kardeşimin değil de hesap. Ha okey okey tamam.
Tamamdır. Sorun yok. <laughs> Tamam. Oyun dur hatta şurada göstereyim senin linkini. Tamam hadi ekleyin. Gö- gösterdim hadi.
Bana fark etmez oğlum. Ben o iyi oynamıyorum zaten. Beni çok kişi eklemez. Sıkıntı yok yani benim.
Tamam. A, seninkini de gösteriyorum şu an. Tamam. Kafana alev topu fırlatırım bak.
Yapma yapma, o bizi yakıyor. Sana iyileştirme veriyor.
Oğlum biliyorum biliyorum oyunu.
Ya.
Trollüyorum dedim ya işte. Oyunu biliyorum. Plat ikiyim.
Kan öyle bir şey yaptı ki pek trollemiş gibi hissetmedim. Ondan şey yaptım.
Ha. Şu F P S'in limitini de kaldırayım. Full kırka F- şey limitlemiştim.
Einen kühlen Kopf bewahren, bis wir wieder zu Hause sind, ja?
kırk F P S'le trollemek diye.
Gut.
Sen gidip bir hesabı yeni mi açtın? Başka hesap açtın. Niye iki seviyesin peki?
Evet evet. Ya evet canım. Yani trolleri sürekli yapıyorum. Ben on beşinci hesap falandır yani bu yeni.
Oha. Oğlum ben şu an hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> Ne kadar kötüyüm. Şu an internet de gitti.
Ne oldu? Videodan mı heyecanlandın?
Hayır lan oğlum sen internet sıkıntı sıkıntı orada. Pek video falan umurumda değil yani benim.
Sova ilk defa videoya çıkıyor.
Adamlar sanırım B kurdu olabilir. Dikkat.
Bıçlayayım mı lan birini? Dur bekle. Aa Sage burada, Sage burada. Bıçlayacağım, bıçlıyorum. Bekle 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 bekle. Sağda lan. Oğlum adam ace attı.
Yapma. Gene iyi oynadın ya.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Helal. Ya son anda geçti beni, ayıp ama ya.
<laughs> Evet, bu da böyle bir videoydu. Çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hadi görüşürüz, ben kaçıyorum.